Lütfen aç. Seninle konuşmak istiyorum. Şu an konuşamam. O zaman mesajla anlatayım derdimi. Bir sorun mu var? Anlatmasam da şunu bil, her ne olursa olsun yardıma ihtiyacın olduğunda yanında olacağım. Seni affettim diyemiyorum ama affetmedim de diyemem. Böyle yani. Galiba her şeye rağmen seni seviyorum. Nazlı, sen beni affetsen de ben kendimi affedemiyorum. Ben de seni seviyorum.
Affedin beni. Affedin.
Haluk abi, annem okula gelecek mi?
Haluk abi. Nazlı bir şey soruyor.
Hı?
Annem okula gelecek mi diye sordum da ben.
Kendini iyi hissetmiyordu. Ben geleceğini sanmıyorum.
Hasta mı annem?
Yok, önemli bir şey değil. Siz kahvaltınızı ettikten sonra şoför sizi okula bırakır.
Haluk gerçekten Güneş'in nesi var?
Günaydın anneciğim.
Günaydın. Kızlar hadi kahvaltınız bittiyse beraber gidelim.
Haluk abi okula gelmeyecek dedi.
Geleceğim Selin, hadi kalkın.
Hayatım istersen okula gitme bugün.
Gideceğim kızlar hadi. Bittiyse kahvaltınız yürüyün.
Anne, sen iyi misin?
İyiyim Nazlı, hadi.
Babamla ilgili bir sorun mu var?
Hayır, tamamen bizim aramızda bir sorun var. Bizim aramızdaki babanla ilgili bir durum değil yani.
Hayır, şundan soruyorum da ben. Babam mesaj atmış, seyahat iptal oldu demiş. Sen de böyle olunca ben bir problem var diye düşündüm.
Problem yok. Tamamen ikimizin arasında.
Hadi kızlar dışarıdayım.
Ben de içeriden çantamı alayım.
Güneş. Güneş. Gelir misin hayatım?
Haluk neden yaptın bunu?
Ya konuyu kapatmasam çocuklar soru sormaya başlayacaklardı.
Ya Haluk farkında mısın? Biz cinayet gizlemeye çalışıyoruz.
Cinayet değil, kaza. Tamam mı? Kaza.
Ben nasıl ayakta duruyorum onu bile bilmiyorum şu anda gerçekten. Gözümün önünden gitmiyor. Ben nasıl atacağım bunu? Nasıl yaşayacağım ben böyle?
Hadi bak hayatım, kızlar gelecek şimdi. Gitme okula bugün. Gitme gel.
Ya defalarca düşündüm ben. Belki çarpmayabilirdim. Frene daha erken bassaydım, direksiyonu kırsaydım. <laughs> Ne bileyim ya kafamdan atamıyorum ben bunu Haluk.
Kıramazdın. Tamam mı? Bak kızlar geliyor, gözünü seveyim ne olur.
Hadi Peri, annem bekliyor.
Sakin ol artık hadi.
Tamam geldim.
Gelirsin.
İşte geldi. Beklediğim adam. Güzel haberlerle geldim de bana.
Vallahi güzel haber mi değil mi bilmiyorum ama kaset yok.
Yok mu?
Evet yok.
O evde bir yerlerde olması lazım. İyi baktığına emin misin?
Baktım, dediğini yaptım baktım ama kaset falan yok.
Tamam. Tamam. Peki neden bu kadar gerginsin?
Dayımın yanına gideceğim. Durmayacağım burada.
Nereden çıktı bu?
Bir yerden çıkmadı. Canım öyle istedi.
Haluk'la hesaplaşmak istediğini sanıyordum.
Haluk'la zaten hesaplaşmak istiyorum, o Allah'ın emri. Ama artık o evde yaşamak istemiyorum.
Ev kolay. Ev ne olacak? Ev bulunur.
İstanbul'da kalmak istemiyorum.
Neyse, tam bunları söylemeye geldim ben sana. Sen beslemeye devam. Hadi eyvallah, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu Savaş? Ne öğrendin de kaçıyorsun böyle?
Ya anneciğim, ben seninle bir şey konuşmak istiyorum. Ya tamam şu an sırası değil belki ama ben dayanamayacağım, konuşacağım. Ben bir film teklifi aldım. Hayır demeden önce lütfen düşün. Çünkü daha zaten kesin bir şey değil şu an ama eğer kabul edilirsem gerçekten derslerimi hiç aksatmayacağım. Söz veriyorum yani sana. Elimden geleni yapacağım. Anne. Anneciğim. Anneciğim.
Selin'cim sonra konuşalım mı? Hiç konuşacak halim yok şimdi benim.
Biraz umut var ama. İsterse gidelim o zaman.
Hadi gidin siz.
Anne. Hiç iyi gözükmüyorsun. Ne oldu anlatsana.
Yok bir şey Nazlı.
Yok bir şey diye bir şey kabul etmiyorum. Ya lütfen bana ne olduğunu anlatır mısın?
Gel buraya. Nazlı ben çok özür dilerim.
Anne niye özür diliyorsun şimdi?
Ben sizi çok üzecek şeylere sebep oldum.
Ya niye böyle şeyler söylüyorsun?
Hadi git Nazlı. Git, ben iyiyim, toparlarım şimdi. Hadi. Hadi, hadi git ne olur.
Anne, biz seni çok seviyoruz. Sakın unutma, tamam mı?
Ben de sizi çok seviyorum. Hadi git. Hadi iyiyim ben, git.
Selin.
Aa, Aliş. Ne işin var burada?
Seni görmeye geldim. İyi dersler Periciğim.
Tamam, görüşürüz.
İyi dersler ablacığım.